Sevgili 6. sınıflar, hepinize merhaba. Sizlerle en son soru çözüm dersi yapmıştık. Bir 10 soru çözmüştük. Demiştim ki diğer dersimizde sorularımızın devamını çözeceğiz. Şimdi sorularımızın devamını çözelim. Böylelikle ünitemize dair soru çözümü yapmış olalım. Daha sonra zaten bir tane de ünitenin genel tekrar videosunu çekeceğim. Daha sonra yeni ünitemize geçeceğim. Başlayalım bakalım. Buna göre Ali bilgisayarını hangi şifreyi kullanarak açabilir? Ali bilgisayar şifresini Hz. Muhammed'in doğum ve vefat tarihi olarak değiştirmiştir. Yani Peygamber Efendimiz'in doğumunu ve vefatını bilgisayar şifresi yapmış. Kaç yılında doğmuştu Peygamber Efendimiz? 571. Kaç yılında vefat etmişti? 632. Bakalım. 570 632 doğru değil. 576 71 610 doğru değil. 570 622 doğru değil. Ama şurada 571 632 seçeneği bizim için doğru olacak. Devam edelim. Metinde altı çizili yerlerin hangileri hicret ile ilgili yanlış bilgi içermektedir? Hazreti Peygamber'in yönlendirmesiyle Müslümanların 612 yılında hicret kaç yılında gerçekleşmişti? 610 yılında da Peygamber Efendimiz ilk vahiy alıyor. 2 yıl sonra değil. 622 yılında, o zaman bir yanlış mı? Yanlış. Birin olmadığını eleyelim. 2'ye bakalım. Mekke'den Medine'ye göç etmesine hicret denir. Doğru mu? Doğru. 2'nin olduğu da gitti. Geriye bu kaldı ama bakalım. Bununla birlikte Mekke'de baş gösteren salgın hastalık hicreti kaçınılmaz hale getirmiştir. Müslümanlar salgın hastalıktan dolayı mı hicret etti? Hayır. Müşriklerin baskısına dayanamadıkları için Medine'ye hicret etmişlerdi. Bu sözleşme maddelerinden hareketle Hazreti Peygamber'in asıl amacının aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Yahudiler kendi dinlerinde serbest kalacaklar. Müslümanlarla Yahudiler barış içinde yaşayacak. Taraflardan biri Kureyş'le yani Mekke ile ittifak kurmayacak ve onları himayesine almayacak. Dışarıdan Medine'ye bir saldırı olursa Yahudiler ve Müslümanlar şehri birlikte savunacak. İki toplum arasında bir anlaşmazlık çıktığında Hz. Muhammed hakem kabul edilecek. Bakalım. Yahudilerin Medine'deki etkinliklerini azaltmak. Hayır, böyle bir şey olamaz. Çünkü Yahudiler kendilerinde serbestler, barış içindeler ve şehir birlikte savunulacak. Etkinliklerini azaltmak gibi niyeti yok Peygamber Efendimizin. Medine'de toplumsal birlik ve barış ortamını sağlamak. Evet, ne diyor? Müslümanlar ve Yahudiler barış içinde yaşayacak. Bir sorun çıktığında Hz. Muhammed hakem kabul edilecek. Temel amacımız ne? Toplumsal birlik ve barış ortamının sağlanması. Zaten biz sizinle Medine'ye hicretten sonra toplumsal barış faaliyetleri konumuzu işlemiştik. Orada işte Ensar ve Muhacir'in kardeş ilan edilmesi, Medine Sözleşmesi, Evs ve Hazreç kabilelerinin barıştırılmaları gibi konularını işlemiştik. Devam edelim.
Aşağıdaki ayetlerden hangisi metinde söz edilen uygulamaya temel oluşturur? Biriyle kardeş olmak, birini kardeş edinmek gibi anlamlarına gelen muahat, yani bizim kardeşleştirme politikamız, Hz. Muhammed'in Medine'ye hicretten sonra her bir Medineli Müslümanı Mekke'den göç edenler ile kardeşleştirmesine denir. Bu uygulama İslam toplumunda bütünleşmenin gerçekleşmesine ve o günkü sosyo-kültürel, ekonomik problemin çözümüne büyük kolaylıklar sağlamıştır. Ey iman edenler! Sizden olmayanları sırdaş edinmeyin. Onlar size kötülük yapmaktan geri durmazlar. Sıkıntıya düşmenizi isterler. Burada muhacir ve ensarın kardeşliğinden bahsetmiyor. Aksine Müslüman olmayanlara güvenilmeyeceğinden bahsediyor. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın ve sizin için yerden çıkardıklarınızın iyilerinden verin. Kendinizin ancak içiniz çekmeye alabileceğiniz adi şeylere hayır diye kalkışmayın. Bu şey demek, hani Allah için sadaka verirken sadakanın güzellerinden vermek. Yani mesela ben çiftçiyim, tarım ürünleri yetiştiriyorum. Allah rızası için birisine tarım ürünlerinden vereceğim, bağışlayacağım. Ama gidiyorum çürük olanları, kötü olanları, işe yaramayanları veriyorum. Diyor ki böyle yapmayın. Bilin ki Allah zengindir. Siz böyle yapmayın. Ey insanlar! Sizi bir tek nefesten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden birçok erkek ve kadın meydana getirip yayan Rabbinize karşı gelmekten sakının. Burada daha çok insanın yaratılmasından, erkek kadın olarak yaratılmasından bahsediliyor. Onlardan önce bu yurda yerleşmiş ve gönülden inanmış olanlar kendilerine göç edip gelenleri severler. Onlara verilenlerden dolayı içlerinde bir rahatsızlık duymazlar. İhtiyaç içinde olsalar bile onları kendilerine tercih ederler. Yani bakın, kim yardım eden? Ensar. Göç edenler kim? Göç edip gelenler muhacir. Ve onlarla paylaşmaya rahatsız olmazlar diyor. Yani bizim buradaki cevabımız Denizli. Bu metinden Mescid-i Nebi ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hz. Muhammed tarafından yaptırılan Mescid-i Nebi, Müslümanların toplanıp ibadet ettikleri, tanışıp kaynaştıkları, dertlerini paylaştıkları bir mekandı. Aynı zamanda bu mescit devletin de merkezi durumundaydı. Devletle ilgili önemli kararlar burada istişare edilir ve sonuca bağlanırdı. Anlaşmazlıklar burada çözülür, adil davalar burada sonuçlanırdı. Ayrıca Mescid-i Nebi bazı müminler için barınma yeri, misafirhane, sosyal yardımların dağıtıldığı bir müessese ve işlevlerini de görüyordu. Toplumsal yaşam merkezinde yer almıştır. Doğru mu? Evet, doğru. Müslümanlar sürekli burada birbirleriyle iletişim halindeler. Toplumsal yaşamın merkezinde.
Bünyesinde çeşitli faaliyetler gerçekleştirilmiştir. Doğru mu? Barınma yeri, misafirhane, sosyal yardımların dağıtıldığı yer. D'ye bakalım. Müslümanlar arasındaki dayanışmayı güçlendiren bir işlev görmüştür. Evet, burada istişare ediliyorlar. Birbirlerinin sıkıntılarını paylaştıkları bir yer, ancak ibadetlerin Hz. Muhammed'in önderliğinde gerçekleştirildiğini buradaki parçadan hareketle bulamıyoruz. Metindeki altı çizili bölümle Hz. Muhammed Müslümanlara aşağıdaki sorumluluklardan hangisini yüklemiştir? Bakalım. Benim bu sözlerimi burada bulunanlar bulunmayanlara anlatsın. Yani onlara bildirsin. Veda hutbesinde Peygamber Efendimiz yaptığı konuşmadaki hükümleri orada olanlar olmayanlara anlatsın. Bunu bildirsin diyor. Peki bildirmek neydi? Evet, eminim hepiniz cevabı buldunuz. Dinin tebliğ edilmesini istiyor Peygamber Efendimiz. Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Peygamber'in kendisini endişeli ve korkulu bir halde bekleyen Kureyş halkına, "Ey Kureyş topluluğu, size ne yapacağımı düşünüyorsunuz?" diye sorması üzerine Kureyşler hep birazdan iyilik yaparsın, sen saygıdeğer bir kardeşsin diye cevap vermişlerdir. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, bugün ben size Yusuf Peygamber'in kardeşlerine dediğini diyeceğim. Size hesap sormak yok. Hepiniz serbestsiniz. Evlerinize gidin dedi ve Mekkelilerin hepsini affetti. Peygamber Efendimizin affetmesi hangi özelliğini gösterir? Cömertlik değil, adalet değil, cesaret değil, onun merhametli, affedici olduğunu ne yapar? Bize gösterir. Bu ifadelerde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Hazreti Peygamber veda hutbesinde Rabbiniz olan Allah'tan sakının, ona kulluk edin. 5 vakit namazınızı kılın. Ramazan ayında oruç tutun. Hac ibadetini yerine getirin. Malların zekatını gönül hoşluğuyla verin. Bakın ne var? Namaz, oruç, hac, zekat. Temel ibadetler var mı? Var. Gitti mi? Gitti. Yöneticilerinize Allah'ın kitabına uydukları sürece itaat edin ve böylece Rabbinizin cennetine girin. Cennete gidebilmek için Kur'an ve sünnete uyulması gerekmiştir. Doğru mu? Doğru var. Benden sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir. Hz. Muhammed'in son peygamber olduğu var mı? Evet, var. Onların insanların yaşam haklarına saygılı olması gerektiğiyle ilgili burada bir şey yok. Evet, normalde insanların yaşam haklarına saygılı olması gerektiğini söylüyor ama yukarıda verilen paragrafta yok. Dikkat etmeniz gereken kısım orası. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hz. Muhammed'in Medine'ye hicret ettikten sonra ilk icraatlarından biri Mescid-i Nebi'nin inşası oldu. Bu mescidin en önemli özelliklerinden biri insanların eğitildiği, bilgilendirildiği bir mekan olmasıdır. Hz. Peygamber burada namazlardan önce ve sonra sahabelere Kur'an ayetlerini açıklar, onlara dini, ahlaki, toplumsal ve benzeri konularda bilgilendirirdi. Buna göre Müslümanların eğitimine önem verilmiştir. Doğru mu? Evet, doğru. Birin olmadığını eleyelim. Eğitimin kapsamı dini konularla sınırlı tutulmuştur. Hayır. Burada dini, ahlaki, toplumsal konularda da bilgi var. İkinin olduğunu eledik.
Hicretten sonra okuma yazma oranında artış olmuştur. Belki olmuştur ama burada biz buna ulaşamıyoruz. O yüzden cevabımız Adana olacak. Evet, bunları da çözüp video dersimizi tamamlayalım. Buna göre savaşların durumunu etkileyen tutum ve davranışlar hangisine doğru verilmiştir? İslam ordusunun sayısı 74'ü muhacir, geri kalanı ensardan olmak üzere 305 kişiydi. Müşriklerin sayısı ise Kureyş kabilesinin hemen bütün kollarından toplanan 1000 kişiden oluşmaktaydı. Aradaki bu farka rağmen Müslümanlar geri adım atmayarak büyük bir zafer elde etmişlerdir. Ne var? İstişare yok, yani danışarak fikir alışverişinden bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Kararlılık, cesaret dursun bakalım, elemeyelim. Hendek Savaşı'nda ne olduğunu biliyoruz biz. Peygamber Efendimiz savaş tarzını nasıl yapalım diye sormuştu. Fikir alışverişi vardı. Yani istişare dediğimiz olay Hendek Savaşı'nda vardı. İstişare, Hendek'te istişare olmayanı eleyelim. Denizli gitti. Uhud Savaşı'nda hatırlayın ne olmuştu? Peygamber Efendimiz okçulara ne olursa olsun yerinizi terk etmeyin demişti. Okçular Peygamber Efendimizin bu sözüne uymamışlardı. Yerlerini terk etmişlerdi. A ve C gitmişti zaten. Uhud'da bakalım ne var? İtaatsizlik var, cesaret var. Hangisi olacak cevabımız? Bursa olacak. İtaatsizlik söz konusu. Evet. Hz. Muhammed'in hayatını ve peygamberliğini Mekke ve Medine dönemi olarak iki başlıkta incelemek mümkündür. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi diğerlerinden farklı bir döneme aittir? Mescid-i Nebi'nin inşası nerede? Medine değil mi? Şöyle Med yazalım. Medine olsun. Taif yolculuğu nerede? Mekke. Hatırlayın. Bedir Savaşı nerede? Medine dönemine ait. Veda Haccı nerede? Medine dönemine ait. Bakın evet, Veda Haccı Mekke'de gerçekleşen bir olay olabilir ama biz bu iki dönemin hangi olayla birbirinden ayırıyorduk? Hicretle. Hicretten öncesine Mekke dönemi, hicretten sonrasına Medine dönemi diyoruz. Tamam mı? Hani Nasır suresini öğrenmiştik. Nasır suresi Peygamber Efendimiz'e Mekke'de iniyordu ama Medine döneminde indirilmiştir diyorduk. Neden? Çünkü hicretten sonra indirilmiştir. Hangisi Mekke dönemi? Bursa olacak. Evet, Nasır suresi demişken onunla ilgili bir sorumuz var. Onu da yapalım. Allah'ın yardımı gelip fetih gerçekleştiğinde ve insanların akın akın Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek şanının yüceliğini dile getir. Yani ona tesbih et. Onun ismini an, ona dua et. Ondan bağışlanma dile. Yani tövbe et. İki var mı? Var. İkinin olmadığını hemen eleyelim.
Şüphesiz o tövbeleri çokça kabul edendir. Tesbih etme var mı? Var. Birin olmadığını eleyelim. Şükretme var mı? Evet. Ona hamd et. Yani şükret bulunduğun durum için. Cevabımız ne diyebiliriz? Denizli diyebiliriz. Böylelikle soru çözüm dersimizi tamamladık. Sizlerden ricam sizlerin de bu konuyla ilgili test çözmesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.